Minişler Cranıum oynuyor. Oh, bugün çok güzel bir gün. Daha hiç kimse uyanmamış. <laughs> Wow. <laughs> Hmm. Aa, Pepper abla ne çabuk uyanmış. Pepper abla. Ay, korktum elması var. Özür dilerim korkuttuğum için. Sen ne çabuk uyumuşsun. Öyle. Ben baktım ama yani sen uyan uyanık değildin. Daha yeni uyandım için alabilir miyim? <laughs> Hadi gel şunları uyandıralım. Tamam. Kızlar uyansanıza. Ne oluyor? Dişlek. Ay ne oldu be? Uyan hadi. Uyandım uyandım. Mirko uyandırın siz. Tamam. Mirko. Ben direkt uyanayım. Yoksa uyumuyor muydun? Birazcık uyumuyordum sanırım. Of ya. Bizi kandırdın yine Mirko'cum. Yani. Kızlar ben yemeği hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Siz de biraz sonra gelirsiniz. Tamam ablişka. Evet evet tamam. Tamam kızlar ben gideyim hemen. Tepsiyi alalım. Şimdi peynir turta koyalım. Evet. Başka ne koyalım? İki tane havuç koyalım. Hmm, iki tane de yeşil elma koyalım. Süt. Süt şimdi alayım. Hop, bu da oldu. Getirebilirim artık. Kızlar kahvaltı hazır. Geliyoruz. Peynirli turta gerçekten enfes gözüküyor. Ya öyle mi? O zaman sen dal bence ona. Ya. Birazcık yavaş oldu işte. Bit Neredeyse vallahi boğazında kalacak. Tamam tamam. Elma çok güzel. Kırmızı elmayı sevdiğini biliyorum canım. Ben hiçbir şey demeyeceğim. Herkes çünkü bir yorumda bulundum. Ya öyle mi? Kızlar bir oyun oynamak ister misiniz? Ne gibi? Ama ne gibi olsa bile yine de bizim e, oyunumuz yok ki. Ama miniş canavarı var kızlar. Nasıl yani? Miniş canavarının oyununu oynayacağız. Ya ama dört kişi oynanmaz ki. O zaman biz de kişi buluruz değil mi? Kahvaltımızı yaptıktan sonra yola koyulalım. İyi olur tamam. Kızlar oyun oynam oyna, oynamaya gelecek misiniz? Gidelim mi Peters? İyi olur, ben de çok canım sıkılmıştı zaten. Ay, gittim ya. Mavi hadi sen de gel. Tamam. Hadi sen gelmiyor musun? Elbette geleceğim. Tek kalacak halim yok. Tamam o zaman gidelim. Ne oyun oynayacağız? Miniş canavarının Cranıum'unu oynayacağız. Oo, çok güzel bir oyun mu? Miniş canavarı abisiyle oynarken görmüştüm. Annesi falan bir de. Anladım, hadi gidelim.
Evet arkadaşlar, şimdi zar atacağız. Tamam, önce kim atacak? Şimdi işte sarı gruptan başlayalım. Yanlış söylüyorsun Pepper. Ee, oyun kurallarında doğum günü bugün bugüne bugüne doğum günü en yakın başlar. E, o zaman ben ben başlayayım çünkü benim Ekim, doğum günüm Ekim, yani benim doğum günüm Ekim'de. Yanlış diyorsun şekerim. Benim de yarın. Ne? Uf, evet evet yarın. Uf ya. Tamam, ben o zaman zarı alayım gideyim. Sarı geldim. Aa, sarıyı çok severim. Dişlek sen bana anlat. Hayır ama önce sen bana anlatacaksın. Sen bana anlat. Tamam tamam anlatacağım. Arkadaşlar oyunda bir gözetmen olması lazım. O da ben olabilirim. Tamam. Evet Dişlek, soru geliyor. Söyle bakayım. Bir küpün e, yani şuradaki şeyin, buradaki küpün hangi renkleri gözükmüyor? Hem bir bakayım. Bir tane beyaz var zaten. Kırmızı olduğuna göre. Of, kafam karıştı. Çabuk ol. Kum saati doluyor. Hmm, acaba beyaz. Beyaz olabilir mi? Beyaz. Evet tamam, başka. Turuncu demiş miydim ben? Sanırım. Tamam bir bakayım. Of, kafam karışıyor ki. Yeşil. Evet kazandık işte. Uf, sinir oldum şimdi. Süper anlattın kanka. Bunda anlatılacak bir şey yoktu ki akıllım. Neyse ben ilerleteyim. Şimdi biz mavi şeydik. Onu böyle nereye gideceğiz? Şuraya işte. Yok dur dur. Kızlar peki şimdi şimdi sıra kimde? Benim vallahi Ekim. E benim de Ekim. Benim kızım. Peki senin kaç Ekim Daniel? Benim mi? on üç. Oh ya. Neyse. Benim de on beş. Tamam sıra bizde işte. Zarımızı atalım biz. Evet mor geldi işte. Aferin sana Daniel. Şimdi koç. Bilirsek koç. Öyle şimdi soruyu sorayım ben sana. Hmm. Şimdi zamanı şey yapar mısın Maviş? Elbette. Hmm. Evet. Şimdi okuyorum soruyu. Tazmanya canavarının ana yurdu hangi kıtadadır? Ben bunu şimdi nereden bileyim? Hiç izlemedim ki bunu. Bir kere izlemiştik ya beraber. Ben de çok belgesel izlemem ama bunu bilirim. Of, çok zor durumda kaldım şimdi. Zaman doluyor. Hadi Peters. Tamam orada sayayım on ve on sayayım şimdi bir.
Kuzey Amerika. Yanlış Peters. Bunu bilemiyor musun? Yok sana ya. Ne bileyim ben hiç belgesel izlememişimdir yani. Bir kerecik izledim Mavi o kadar. Of ya Peters. Zamanında doldu zaten. Of. Yarım saat sonra. Eğer mavi atarsan ve soruyu bilirsek en öne geçeceğiz. İnşallah biliriz. İnşallah da atarız. Tamam şimdi seni atalım hadi bakalım. Sen at. Tamam ben atayım. Ah be sarı geldi. Olsun canım bir dahaki turda o zaman. Heh, tamam. Hadi bakalım soruyu şimdi sor. Ha. Ben, bence sen bunu çok güzel anlatırsın. Kolay anlatacağıma benziyor. İnşallah bilir. Bir şey diyemem. Hadi bakalım. Futbolla ilgili bir terimdir. Çok iyi bir harekettir. Anlayamadım ki. Futbolla aram iyi ama şimdi aklıma gelmedi. Of biraz daha zorla hadi zaman dolacak. Bak şimdi bir hareket göstereceğim sana inşallah anlarsın. Arta geliyor ve gol. Buldum buldum Rövaşata. Aferin be zıp zıp. Çok yaşasın. Hmm, evet. Bunu almamız lazım Elma Sever. Biliyorum. Almayı deneyeceğim en azından. Şimdi hadi bakalım zarı atalım. Zarı getirir misin bana? De. Elma sever. Bunu bilirsek bayağı bir ilerleyeceğiz biliyorsun değil mi? Evet biliyorum. Tamam kartı alayım ben. Elma sever biliyorum bu birazcık bir karışık bir soru ama gene de çözmemiz lazım. Tamam. Bunun kadar kolay bir soru mu olur ya? Tabii ki de aşkı. Nereden bildin? Ee, meslek sırrı aşkım. Gerçekten doğru bildin. Süpersin Elma seversen. Oyunun bitimine doğru. Herkes aynı yere gelmiş. Evet, bu soruyu bilirsek gerçekten çok güzel olacak. Evet, hadi bakalım. Yeşil geldi, kafama vuracağım. Ne kadar şanslıyım ben ya. Öyle deme işte. Bir dahakinde. Uf, bir dahakinde tabii sıra gelirse. Ben atacağım, ben şanslıyımdır. Tamam. Yes be, mor geldi işte. Aferin sana da ya. Hadi soruyu bilelim lütfen. Bu bir çizim. Tamam çiz hadi. Hadi geldi. <laughs> Gözlerimi kapalı nasıl çizebilirim ki ben bunu? Aa, böyle mi? Zaman doldu artık. Tamam bıraktım işte. Şimdi bir anlayayım. Bu ne? Top buldum, top işte. Hayır.
Hmm. Ne olabilir ki? Balon. Balon, balon olabilir. Balon, balon. Kesin balon. Hayır. Hadi. Son hakkın. Son hakkın. Ya bilemedim işte ya bilemedim. Bu neydi şimdi? Anlat bakalım Bayan Dania. E tabii ki de emzik. Bundan emzik mi olur sence? Ne yapayım, gözlerimi kapalı çizemedim. İstiyorsan çok kolay. Hadi sıra bizde. Bunlar gibi olmayalım. İnşallah hadi bakalım. Yeşil geldi. Olamaz. Bunu atıp ve bilirsek belki de oyunu bitirebiliriz Elma Sever. İnşallah böyle bir şey olur. İnşallah canım. Mor geldi. Yes yes yes. Tamam, belki de kazanamayacağız. Ağzına hayri aç canım benim. Belki de kazanacağız. İnşallah canım. Tamam, ben şimdi sana soruyu sorayım. Eyvah eyvah. Ben bunu nasıl çizebilirim? Yengeç sonuçta bu. Ay. İyi, böyle bir. Evet, çok güzel oldu işte. Hadi bakalım Pepper. Ben zaman başlatayım. Çok basitmiş. Zamanı başlatmama bile gerek yok. Al yine de başlatayım. Yengeç tabii ki de bu. Nereden bildin ya? Çok belirgin bir şey çünkü elma severcim. Elma severcim nedir ya? Tamam tamam. <laughs> Bir daha demeyeceğim. Zaten saçma bir kelime oldu. Cranıum. Biz kazandık. Vay ya, nasıl sinir oluyorum biliyor musun? Senin yüzünden yenildik. Ne benim yüzümden mi? Gözlerim kapalı nasıl çizmemi beklerdim. Oğlum yıktı. Ne zıpladı ya? Tamam tamam. Yahu çok güzel oynadık. Merak etme Mirko'cum ya. Evet, çok güzel oynadık. Bir daha oynarken valla ben bu, bu kızla olmam. Ay olmam. Yüzde yüz olmam. Tamam kızlar. Ben çok yoruldum. Artık eve gitsek iyi olacak. Bence de ben de çok yoruldum. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız.